Merhaba arkadaşlar. Şimdi M sıfır üç, M sıfır dört ile ilgili bir soru var. E, makinenin spindle motorunun ters veya düz yöne dönmesini nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim. Config, Port and Pin kısmından Spindle Setup kısmında burada output, e, bakın görüyorsunuz iki tane output tanımlanıyor. Bir tanesi M sıfır üç, bir tanesi M sıfır dört. Bu output bir, e, bu da örneğin output iki olsun. Eğer bunların ikisini bir yaparsanız bağlantı çakışır. Dolayısıyla eğer bağlıysa gerçekten spindle motorunuzda sağ ve sol dönüş, e, bunu kullanacaksınız. Sonra output signal kısmına geldiğimde de output bir ve iki aktif olacak. Aynı zamanda bunların çıkışları örneğin, e, bir nolu çıkışı iki nolu porta, bu da üç nolu porta tanımladığınız zaman, tabii şu an ben bunları rastgele söylüyorum çünkü kartınızın üzerindeki port çıkışı önemli burada. Bir tane röle ile birini açıp birini kapatıp sağa dönüp birini açıp birini kapatıp sola döndürme gibi bir işlem yapmanız gerekiyor. Bu bu kadar. Bunu uygula dediğiniz zaman spindle motoru hem sağa hem sola dönecektir. Şöyle yap, şöyle ise zaten spindle motorun çalışmaz M sıfır üçte. Şunu da iki yaptım. Bakın bir ve iki. Burada da bir ve iki nolu çıkış. İyi çalışmalar.